Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Haydi başlayalım. Hemen adımızı şöyle sesi birazcık açalım. Ağzı, adımızı buradan Gemik. Olmadı. Lan B koymuşum. S ve son olarak arkadaşlar bir koyuyoruz. Polis işine giriyoruz. Torba. Ana. A. Dur ya. O zaman burayı siliyoruz. Buraya A koyuyoruz. Tamam oldu. Hmm, hangisini alsak? Şöyle. Hop hop. Dünyada oynayalım. Saklambaç. Hmm, olmadı. Merve. Türk Merve. Selam. Selamun aleyküm beyler. Hayır, hayır. Skinimi değiştirmem lazım. Mor olmasın bu. Ve evet son olarak da bu. Start. Go. Sunde. Lan go, G yerine go yazın. Go. Let's go. <laughs> Ben Türk. Yapıyoruz. Kim katil? Hayır ya, katil değiliz. Kaç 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 kaç. Şu görevler bitsin hemen geleyim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, sorun çıktı. Onu çözdüm. Ne bu? Hangisi görev? Bu mu görev? Çok zormuş abi görev. Kim katil? Nope. Ben Türk beyler. Tamam.
Sabah Merve. Retrafe. Yo. Kim katilmiş hemen bakalım. Sabah Merve. Katil mi? Değil mi? Gitti. Evet, kazandık arkadaşlar. Ama bu kadar ezik olunmaz be kardeşim. Aha, aha siyah siyah siyah. İşte ya şimdi servis yok. Nasıl bir tarz ama arkadaşlar? Güzel değil mi? Hadi bundan çıkalım. Evet arkadaşlar, ikinci partla devam ediyoruz. Hiç kimse siyah değilmiş. Şuradan şöyle değiştirebiliyor muyuz? Yok. Beyler selam. Go. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Beyler Türk. Ne haber beyler, ben Türk. Yine kadar saçma bir laf. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar oyun başlasın hemen geleyim. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Kemik torbasıyım ben. Bakalım nerede görev var. Şu kardeş sanırım katil. Aha katil katil katil. Aç, aç kapıyı, aç kapıyı, kapa kapa kapa. Kapa kapa. Hadi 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 hadi. Koş koş koş. Arkadaşlar katili bulduk. Mavi. Aha burada bir görev varmış lan zaten. Hmm, şuradan kim gelirse katil. Kimse yok. Hadi. Tamam bitti bu. Koş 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 koş. Kim katil bakalım. Beyaz. Bu yok. Mavi. Hadi bakayım. Ben kime verdim lan? Sanırım ben beyazı verdim. Hadi be beyaz kardeş. Hadi be beyaz kardeş.
Go. Hadi. Kick. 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 Bunu yine kıracağım. Bunu yine kıracağım. Bunu kırmak istiyorum. Yok des hadi. Arkadaşlar kazanalım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar geldik. Tam da kazanacakken. Evet kazandık. Kazandık, kazandık. Bu muymuş lan? Başlatan beyim beyler. Kamerayı bir çıkartabilir miyiz? Tamamdır. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar üçüncü partta devam ediyoruz. Oh yeah. Bildiğiniz gibi birincisinde kazandık, ikincisinde kaybettik. Şimdi yine katil değilim. Ben niye katil değilim? Koş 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 koş. Görev nerede? Görev orada. Koş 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 koş. Benim peşimden gelmeyen imposterdır. Bu ne? Bu değil. Oha. Bu mu? Doğru. Sonra bu var. Abi. Hadi. Hadi. üç, iki, bir. Bitti. Koş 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 koş. Hadi. Açın beyler kapıyı. Siz malsınız. Turuncuya katili. Beyler ben katil buldum, turuncuymuş. Kaçın. Kaçın. Player sen misin katil? Yok kaçın. Bu ne? Ya, en sevmediğim görev. Biliyordum. Biliyordum. Hadi. Hadi. Hayır. Al. Aha. Çakallar. Oley, kazandık.
Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir üç kişi yapalım. Tamam, üç kişi artık katil arkadaşlar. Hop hadi. Pumba. Arkadaşlar ben direkt katilin kim olduğunu buldum. Pumba. Pumba her zaman çünkü katil oluyor arkadaşlar. O yüzden diyor. Hadi. Kim çıktı? Babi. Babi kim lan? Neyse hayır. Üç kişi yaptım. Niye çıkmadım? Üf. Aa, fişek gibi hızlıyız yemin ederim. Geç. Şunu getir. Yok getirme. Vız. Bu ne? Ya yanlış. Yine yanlış. Ya en sevmediğim şey bu ya. Ya niye? Ya arkadaşlar olmuyor. Hadi. Ya. Hadi. Hayır. Ya abi. <laughs> Kim? Maha. Katil mi lan o? Yok katil değil. Kaybettik. Bak ben dedim direkt Pumba dedim ben. Pis Pumba. Hemen skinimizi değiştirelim. Arkadaşlar korona var. Lütfen kendimizden uzak duralım. Bir metre. Sosyal mesafe beyler, sosyal mesafe. Giyer misiniz lütfen? Sosyal mesafe. Ve arkadaşlar siz de dışarı çıkıp sosyal mesafe uyuyun. Hadi dördüncü part bu. Hadi. Evet. Şimdi kimi öldürsem? Dı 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 dı, sen öldün. Şakadan bunu yapıyormuş gibi yapacağım. Şimdi zınk. Zınk. Koş. Herkes öyle koçak bölecek. Hadi. Kardeşin selamun aleyküm. Gel. Gel yavrum benim. Şöyle şöyle. Kapa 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 kapa.
Wow. W nerede lan? Ha. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar kazandık ve bütün engeller kalktı. Dıt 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 dıt. Sosyal mesafe beyler. Tıs. Bir metre, bir buçuk metre gelme. Sarıl bak, karate veriyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Niye ya? Nerede? Al. En gıcık olduğum görevde sıra. Yok lan kolaymış bu. Koş. Koş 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 koş. Tamam. Bitti. Sonra koş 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 koş. Kimmiş Aram verem? Maha. Maha Safe. Neyse sıkıldım. Hadi gidelim. Zaten kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp beğenmediyseniz dislike atıp bu ne kadar saçma bir şey oldu lan. Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.